Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Leonu dokuz yüz kupa yani yirmi sekiz kademe yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen maçımıza girelim ve Leonu sekiz yüz dokuz yüz yapalım arkadaşlar. Ve bin kupaya da kasmaya başlarız. Arkadaşlar bu videoyu şu anda Leonu ya dokuz yüz kupa yapmam için üç dört like gelmesini istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok zordu. Ve şu an maçı kaybedebiliriz her an. Sen de çünkü var arkadaşlar. Sen de. Arkadaşlar senler çok sıkıntı oluyor. İkisi de oradan mı geliyorlar? Garipmiş taktik. Bu adamları yeneriz biz. Çok kolay bunlar. Ben onu aldım. O ona kaptırma yükü he. Kaptırdı. Tamam şimdi tekrar aldık. Şöyle geldim sana. Sen de, sen de bir şey oldu. Bağlantı kesildi. Bağlantı kesiliyor bir şey olduğunda da. Arkadaşlar inşallah yenilmiyoruz şu anda. Yenilmiyoruz değil mi? yedi bir tamam. Sen de, ben de seni öldürmeye geldim. Geldin abi, geldin geldin geldin. Vur abi adamları, vur vur. İşte bu, helal olsun be. Helal lan sana. Ya. Ama ya. Yenildik işte arkadaşlar. Arkadaşlar iki maç sonra görüşürüz. Arkadaşlar son maç şu anda gidiyoruz. Evet arkadaşlar bu son son maçımız. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kötü hasar yedim ben.
Kaç abi. Hadi be. Bu adam kaçmadı usta. Ama kaçmada ustak. Kaçmada ustaysa maçı kazandırmada da usta usta değildir. Geberdi. Bir üç bile kurtarma. Koş, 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 koş. Koş abi, koş, koş abi, koş. Yürü, yürü abi, yürü, yürü. Hadi. dokuz yüz. dokuz yüz. dokuz yüz. dokuz yüz. İlk dokuz yüzüm. İlk dokuz yüzüm. Ve dokuz yüz beş. dokuz yüz beş kupa yaptım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sizler de videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu zor bir şey arkadaşlar, yani kolay bir şey değil sandığınız kadar. Arkadaşlar eğer bin beş kupa yapıp yerel sıralamaya girmemi istiyorsanız yorum, e, yorumlara bir yazın. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Cidden benim için çok büyük bir emek bu. dokuz yüz beş kupa yaptım arkadaşlar. Hiç yapmadım bir şeyi. Arkadaşlar görüşürüz. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Daha bitmemiş video, dur. Şimdi.